Özel Güvenlik 92. Temel Eğitim Yazılı Sınav Soruları A grubu. Birinci soru: Özel güvenlik görevlisi kimlik sorma yetkisini hangi kanundan alır? 5188 sayılı kanun 7. madde. İkinci soru: Özel güvenlik izni verilen yerde bulundurulmasına ve taşınmasına izin verilen her silah için kaç fişek alınmasına izin verilir? B şıkkı 25 adet fişek. Üçüncü soru: Görevin ve iş yerinin özelliği nedeniyle gerekli görülen hallerde sivil kıyafetle görev yapılmasına aşağıdakilerden hangisi izin verir? A şıkkı İl Özel Güvenlik Komisyonu. Dördüncü soru: Özel güvenlik temel eğitimi bir haftada en fazla kaç saat olabilir? A şıkkı 48 saat. Beşinci soru: Görev mahallinde meydana gelen bir adli suça müdahale eden özel güvenlik görevlileri aşağıdakilerden hangisiyle görevli ve yetkili değildir? E şıkkı tanzim ettiği soruşturma evrakının adliyeye göndermek, bu genel kolluğun görevi arkadaşlar. Altıncı soru: Özel güvenlik görevlilerinin iş sözleşmesi, ücret, izin gibi özlük hakları hangi kanunla düzenlenmiştir? 4857 sayılı İş Kanunu A şıkkı. Yedinci soru: Temel eğitimde silah bilgisi ve atış dersi kapsamında kursiyer Ceyda'nın atış eğitiminde başarılı kabul edilmesi için aşağıdakilerden hangisi gerekmektedir? D şıkkı 25 adet fişeğin en az 15 adedinin hedefe isabet etmesi gerekir. Eğitimde bu, sınavda değil de eğitim sorulmuş. 8. soru: Silahlı özel güvenlik yenileme eğitiminde silah bilgisi ve atış dersi kaç saattir? Yenileme eğitiminde 10 saat arkadaşlar, A şıkkı. Temel eğitimde 20 saat, B şıkkı. 9. soru: Özel güvenlik kimlik kartını başkasına kullandıran özel güvenlik yöneticisi ve görevlisine 3000 Türk Lirası idari para cezası verilir ve bu kişilerin özel güvenlik kimlik kartı valilikçe iptal edilir. Bu kişiler bir daha özel güvenlik alanında çalışamazlar hükmü hangi kanunda yer alır? 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunda yer almaktadır. B şıkkında verilmiş. Bu kabahatler ve suçlar kapsamında bölüm var, orada geçer bu. 10. soru: Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin yetkilerinden biri değildir? E şıkkı kurum ve kuruluşlara ziyarete gelenlerin kimlik fotokopilerini alma. Bu şekilde bir yetki yok kanunda. 11. soru: Özel güvenlik görevlisi Bahar çalışmakta olduğu alışveriş merkezi içerisinde devreye gezerken bir mağazadan yardım istenilmesi üzerine içeri girer. Mağazadan hırsızlık yapan bir genci yakaladığını söyleyen mağaza yetkilisi çalınan malzemeyi geri aldığını, gencin gözünü korkutmak için dövdüğünü belirtir. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisi Bahar için en doğru hareket tarzıdır? İvedilikle genel kolluğa bilgi verilmesi gerekir burada. B şıkkında verilmiş. 12. soru: Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin yetki, görev ve haklarına ilişkin düzenlemeler içeren kanunlar arasında yer almaz? C şıkkında verilmiş Nüfus Hizmetleri Kanunu. Bu alakasız bir kanun. 13. soru: Amacı dışında faaliyet gösteren, suç kaynağına dönüşen veya terör örgütleriyle bağlantısı bulunduğu tespit edilen özel güvenlik şirketleri aşağıda sayılan makamlardan hangisinin onayıyla özel güvenlik faaliyetleri sonlandırılır? D şıkkı İçişleri Bakanlığı. 14. soru: Fazla saatlerle Çalışmak için işçinin onayın alınması gerekir şeklindeki düzenleme hangi kanunumuzda yer almaktadır? 4857 sayılı İş Kanunu C şıkkı. 15. soru, havalimanında çalışmakta olan özel güvenlik görevlisi Hülya 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanuna göre aşağıdaki yetkilerden hangisini kullanamaz? D şıkkı uçuş kapısına gelecek yolcuları sorgulama. Bu şekilde bir yetki yok. 16. soru, 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun 7b maddesindeki kimlik sorma yetkisi kapsamında görev yaptığı fabrikaya girmek isteyen kişinin nüfus cüzdan fotokopisini alıp saklayarak muhafaza eden özel güvenlik görevlisi için Türk Ceza Kanunu kapsamında hangi suçu işlediği iddiasıyla soruşturma açılabilir? E şıkkında geçer, kişisel verilerin kaydedilmesi. Bu bir suç kapsamında Türk Ceza Kanunu'nda yeri vardır bunun. 17. soru, 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanuna göre özel güvenlik görevlileri için hangisi söylenemez? Özel güvenlik görevlileri görev alanda özel güvenlik kimlik kartı olmadan da çalıştırılabilir. Bu tabii ki yasaya aykırı bir durum. D şıkkında geçer. 18. soru. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisi olabilmek için öngörülen sağlık şartlarından biri değildir? Sigara bağımlılığı olmamak. Yani sigara içen özel güvenlik görevlisi güvenlik görevi yapamaz diye bir kural yok. E şıkkı. 19. soru. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik izninin konusu olamaz? C şıkkında geçer. Trafiğin düzenlenmesi bu genel kolluk kapsamındadır. 20. soru. Özel güvenlik izni komisyon kararında aşağıdaki bilgilerden hangisi yer almaz? E şıkkı özel güvenlik hizmetinin hangi şirket tarafından yürütüleceği. Bu komisyon kararında yer almıyor. 21. soru. Özel güvenlik görevlisi Ayhan bir fabrikada görev yapmaktadır. Gece vardiyası esnasında fabrikanın duvarından atlayan ve üzerinde patronun odasından çalınmış olan dizüstü bilgisayarla birlikte bir hırsız yakalamıştır. Ayhan hangi görevini yerine getirmiştir? Suç işlendikten sonra olduğu için B şıkkında geçer, adli görev. 22. soru. Aşağıdakilerden hangisi olay yerinde elde edilen kimyasal bulgulardandır? A şıkkı yapıştırıcı madde, kimyasal bulgudur. 23. soru. Aşağıdakilerden hangisi devriye görevinin amaçlarından değildir? E şıkkı özel güvenlik görevlilerinin boş oturmalarını engellemek. 24. soru. AVM önündeki otoparkta yerde yatan yaralı erkek şahsı gören ve olay yerine ilk giden özel güvenlik görevlileri Ahmet ve Ayşe aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? B şıkkı olay yerini kontrol altına alarak suç delillerinin korunmasını sağlar ve derhal genel kolluğa bilgi verir. İlk yardım bilgisi varsa, eğer ilk yardımlık bir durum varsa ilk yardım olarak da müdahale edilebilir. 25. soru. Özel güvenlik görevlileri görev alanı içerisinde meydana gelen rehinelerin olduğu bir olaya ilk ekip olarak gelmiştir. Bu görevliler aşağıdaki hangi davranış veya eylemi yapmamalıdırlar? D şıkkı kalabalığa ve basına olay hakkında ayrıntılı bilgi vermek. Bunu yapmamalıdır. 26. soru. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin göreviyle ilgili tutması muhtemel tutanaklar arasında değildir? Şüpheli ifade tutanağı C şıkkında geçer. Böyle bir tutanak yok. 27. soru kontrol noktasında hangi cihazın bulunmasına gerek yoktur? A şıkkı televizyon. Daha sonra polis, suçtan zarar gören kişi, jandarma, faili gören herkes, yukarıdakilerden hangisi veya hangileri suçüstü halinde faili yakalama yetkisine sahiptir? Herkes arkadaşlar suçüstü halinde. Türk Ceza Kanunu'na göre bu şekilde. 29. soru motorlu devriye ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? C şıkkı suçluların takip edilmesinde fazla yetkisi yoktur denmiş. Bu tam tersi olması gerekiyor. 30. soru aşağıdakilerden hangisi 62-22 sayılı kanun kapsamında spor alanlarına sokulması yasak olan maddelerden biri değildir? D şıkkı araba anahtarı. 31. soru metro giriş noktasında görevli özel güvenlik görevlileri Hasan ve Mehmet'in şüpheli paket bırakıldığını fark etmeleri üzerine hangi davranışları yanlıştır? A şıkkı şüpheli paketin kontrol edilmesi, kontrol edilmemesi gerekir. 32. soru aşağıdakilerden hangisi parmak izinin özelliklerinden biri değildir? Parmak izi değiştirilebilir denmiş, C şıkkında değiştirilemez. 33. soru aşağıdakilerden hangisi zor kullanma aşamalarından olan maddi güç unsurlarından biri değildir? Silah. Silah en son çare olarak kullanılmalıdır. Bildiğiniz gibi bu maddi güç unsuru değildir. A şıkkı. 34. soru kamu kurumunda devriye görevi yapan özel güvenlik görevlileri Melih ve Orhan'ın görev alanı içerisinde belirlenen bölgede belirli zamanlarda yerine getirdikleri devriye yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? D şıkkı planlı devriye. 35. soru site girişinde kurulmuş güvenlik noktasında görev yapmakta olan özel güvenlik görevlisinin aşağıdakilerden hangisi görevlerinden değildir? D şıkkı site sakinlerinden aidatların toplanması. Bu güvenliğin görevi değil arkadaşlar. 36. soru aşağıdakilerden hangisi olay yeri güvenliğini etkileyen faktörlerden biri değildir? E şıkkı Cumhuriyet Savcısı olay yeri inceleme ekibi. 37. soru aşağıdakilerden hangisi şüpheli şahıs tespitinde dikkat edilecek hususlardan biri değildir? E şıkkı bina ve iş yeri gibi yerlere ziyaret için gelen kişiler. 38. soru bir resmi belgeyi sahte olarak düzenleyen, gerçek bir resmi belgeyi başkalarını aldatacak şekilde değiştiren veya sahte resmi belgeyi kullanan kişi ne kadar hapis cezası ile cezalandırılır? D şıkkı 2 yıldan 5 yıla kadar Türk Ceza Kanunu'na geçer bu. 39. soru aşağıdakilerden hangisi üst arama yöntemlerinden biri değildir? C şıkkı arka üstü yatırarak arama. 40. soru AVM girişinde görev yapan özel güvenlik görevlileri Fuat ve Neslihan'ın içeri girmek isteyen ziyaretçilerle ilgili hangi davranışı yanlıştır? A şıkkı ziyaretçilerin üstlerini elle arama. Elle arama yetkisi bazı istisnai durumlarda var arkadaşlar özel güvenlik görevlilerinde.
62-22 sayılı kanun kapsamında spor müsabakalarında genel kolluğun denetimi altında ve herhangi bir suçluyla karşılaşıldığında suçüstü halinde suç unsurlarına suçludan uzaklaştırmak için ivedilikle elle arama yapılabilir. 2 istisna var. Bunun dışında kesinlikle elle arama yapılamıyor. 41. soru aşağıdaki sistemlerin hangisi fiziki çevre güvenlik sistemleri içerisinde yer almaz? B şıkkı dedektör sistemleri. 42. soru aşağıdakilerden hangisi otomatik giriş kontrol sistemlerinden biri değildir? E şıkkı bariyerler. 43. soru film dozimetre cihazı hangi cihazla birlikte kullanılır? B şıkkı X-ray cihazı ile birlikte. 44. soru istenmeyen olayların gelişimini önceden belirleyebilmek, olay anını takip edebilmek ve kayıt altına almak ve olay sonunda kayıtlarda inceleme yapabilmek için aşağıdaki sistemlerden hangisi kullanılır? Kapalı devre televizyon sistemleri E şıkkı. 45. soru eşya kontrolünde aşağıdaki güvenlik sistem ve cihazlardan hangisi kullanılmaz? D şıkkı tomografi cihazları. 46. soru kanamanın ciddiyeti aşağıdaki hangi duruma bağlı değildir? C şıkkı kişinin cinsiyetine. 47. soru 112 arandığında adres tarif edilirken nelere dikkat edilmelidir? E şıkkı kaza yerinin tam adresi verilmesi gerekir. 48. soru hasta taşımadaki genel kurallardan hangisi yanlıştır? Taşımada ayak tarafındaki kişiler güçlü olmalıdır. C şıkkı. Böyle bir kural yok tabii ki. 49. soru solunum yolu zehirlenmelerinde ilk önce aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisi yapılır? B şıkkı hasta temiz havaya çıkarılır ya da ortam havalandırılır. 50. soru erişkin bir insanın dakika solunum ve nabız sayısı kaçtır? B şıkkı solunum 12'ye 20, nabız 60'a 100 şeklinde. 51. soru kanama kalp atımları ile uyumlu olarak kesik kesik ve fışkırır tarzda akıyorsa ne çeşit bir kanamadır? D şıkkı atar damar kanaması. 52. soru elektrik yanıklarında aşağıdakilerden hangisi yapılmaz? B şıkkı hasta veya yaralıya su ile müdahale edilmelidir denmiş. Su ile müdahale edilmez elektrik yanıklarında. Daha sonra 53. soru aşağıdaki yaralanma çeşitlerinden hangisi açık yaralanmalar sınıfında değildir? E şıkkı hematom. 54. soru herhangi bir kimyasal, fiziksel veya organik madde sindirildiğinde, solunduğunda, emildiğinde veya enjekte edildiğinde küçük miktarlarda bile kimyasal etkileriyle yapılara zarar verebiliyor ve fonksiyonları bozabiliyorsa bu maddeye zehir, olaya ise zehirlenme denilmektedir. A şıkkında geçiyor. 55. soru aşağıdakilerden hangisi sıcak çarpmasında başlıca risk grupları arasında yer almaz? D şıkkı yeterli miktarda su tüketenler. 56. soru yanma kapasitesine sahip maddelere yanıcı madde denir.
diyoruz. Bu da C şıkkında geçiyor. 57. soru aşağıdakilerden hangisi sıvı yanıcı maddelerden değildir? A şıkkı metan. 58. soru akaryakıt yangınlarında aşağıdaki söndürücülerden hangisi kesinlikle kullanılmaz? A şıkkı su. 59. soru yer kabuğu içindeki kırılmalar nedeniyle ani olarak ortaya çıkan titreşimlerin dalgalar halinde yayılarak geçtikleri ortamları ve yer yüzeyini sarsmasına deprem diyoruz. D şıkkı. 60. soru yanıcı madde, ısı ve yakıcı maddenin bir araya gelmesiyle meydana gelen kimyasal reaksiyonun kontrol dışına çıkmasına yangın diyoruz. B şıkkı. 61. soru su hangi yangın sınıfı için en ideal söndürme maddesidir? E şıkkı A sınıfı yangınlar için, yani katı madde yangınları. 62. soru köpüklü tip yangın söndürücüler aşağıdaki yangınların hangisinde kullanılmaz? B şıkkı bilgi işlem merkezi. 63. soru sürekli bir biçimde yağan yağmurdan ya da eriyen kardan oluşan geçtiği yerlere zarar veren taşkın suya ne ad verilir? Sel denir. B şıkkı. 64. soru aşağıdakilerden hangisi ülkemizdeki yasalar kapsamında uyuşturucu madde sayılmaz? E şıkkı kolonya. 65. soru aşağıdakilerden hangisi madde bağımlı olan kişilerde görülen davranış değişikliklerinden biri değildir? D şıkkı kendi bakım ve temizliğine özen gösterme. 66. soru iletişim sisteminin ana yapılarını kaynak, anlam, kodlama, mesaj, iletişim biçimi, gönderme becerileri, alıcı kişinin özellikleri oluşturur. Bu tanımda eksik olan en önemli unsur geri bildirimdir. En son aşama geri bildirim oluyor. 67. soru iletişimle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? B şıkkı duyguları ifade etmenin en iyi yolu beden dilini etkili bir şekilde kullanmaktır. 68. soru iletişim sürecinde iletilmek istenen sözlü bir mesajın taşıması gereken en önemli özellik E şıkkı açık ve anlaşılır olması. 69. soru hazırlayacağı mesaj hakkında bilgi sahibi olması, iyi kodlanabilir olması, bilinen olması, iletişime hazır olması gibi özellikler aşağıdaki iletişim öğelerinden hangisinin özelliğidir? B şıkkı kaynak verici. Daha sonra 70. soru empati ile sempati arasındaki fark aşağıdakilerden hangisidir? D şıkkı empatide anlamaya çalışmak, sempatide hak vermek ön plandadır. 71. soru manevi kültür öğeleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaktadır? D şıkkı dil. 72. soru aşağıdakilerden hangisi iletişim sürecinde değiş tokuş edilen iletilerde kaynak ve hedef tarafından öngörülmemiş, istenmeyen ve iletişimin kötü işlemesine ya da tümüyle engellemesine neden olan şeylere denir? Buna gürültü diyoruz arkadaşlar, D şıkkı. 73. soru aşağıdakilerden hangisi iletişim sürecinde ve işleyişinde yer alan temel süreçlerden biri değildir? C şıkkı sorgulama. 74. soru özel güvenlik görevlisinin görev başında genel duruşuyla alakalı aşağıdakilerden hangisi doğrudur? D şıkkı ayakları omuz genişliğinde açık, elleri kemerinde kendinden emin bir şekilde durması.
75. soru aşağıdakilerden hangisi karşıdakini dinlediğimizi gösteren fiziksel işaretlerden birisi değildir? C şıkkı kollarımızı birbirine bağlamak. Daha sonra 76. soru aşağıdakilerden hangisi kitle iletişim araçlarının amaçları arasında yer almaz? A şıkkı cesaretlendirme. 77. soru kurum içi iletişimin amaçları aşağıdakilerden hangisi değildir? C şıkkı kurum içi iletişim kurumun tanıtımını sağlar. 78. soru grup üyelerini bir arada tutan ve gerçekleştirmeye amaç edindikleri inanç ve ideallerin kaynağı olan birlikte düşünme ve eyleme geçme ruhuna takım ruhu diyoruz. B şıkkı. 79. soru kişilerin olduğu gibi kalabalıkların da psikolojik özellikleri vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kalabalıkların psikolojik özelliklerinden sayılmaz? D şıkkı kariyer. 80. soru aşağıdakilerden hangisi kalabalık türlerinden birisi değildir? C şıkkı bir aile fertlerinden oluşan kalabalık. Daha sonra 81. soru aşağıdakilerden hangisi organize aktif kalabalıklardandır? B şıkkı eylemde çevreye zarar veren eylemciler. 82. soru aşağıdakilerden hangisi çatışmayı önleme yöntemlerinden birisi değildir? E şıkkı kaynakların azaltılması. 83. soru aşağıdakilerden hangisi olayların hazırlık ve olgunlaşma safhasına tesir eden faktörlerden birisi değildir? A şıkkı bina işgali ve yağma. 84. soru Özel güvenlik görevlisi Necati kendisine görev gereği verilen etkin maddesi OC içeren göz yaşartıcı spreyi bir saldırı esnasında saldırgana en az ne kadar mesafeden kullanmalıdır? A şıkkı 1 metre mesafeden arkadaşlar. Daha sonra 85. soru insanlarda korku ve heyecanın etkisiyle meydana çıkan kontrolsüz hareketlere panik diyoruz. C şıkkı. 86. soru aşağıdakilerden hangisi kamu düzeninin kullanılma amaçlarından birisi değildir? B şıkkı yol veya belirli bir alan kapaması yapmak. 87. soru toplumsal bir olayda zor kullanmak gerektiğinde mevzuatımıza göre genel olarak aşağıdaki müdahale seçenekleri hangisi sırasıyla uygulanmalıdır? Öncelikle maddi güç kullanımı, daha sonra bedeni kuvvet, öncelikle sözlü iletişim, iletişim kurulmaya çalışılır. Daha sonra bedeni kuvvet, daha sonra maddi güç kullanımı, en son silah kullanımıdır arkadaşlar. Sıralama bu şekilde. A şıkkında bu şekilde verildi. 88. soru aşağıdakilerin hangisi koruma planında yer almaz? E şıkkı hassas bölgelerdeki bakkal ve manavlarla irtibat. 89. soru 5 kişiyle korumada her koruma elemanı en az kaç derecelik sorumluluk alanına sahiptir? 90 derece. 4 kişiye dağıldığı için 5 kişinin biri şey oluyor, koruma amiri. 90 derecelik açıyla koruma yapılıyor. 90. soru. Aşağıdakilerden hangisi koruma personelinin araca biniş ve araçtan iniş sırasında dikkat edeceği hususlardan değildir?
B şıkkı inerken yere ilk basılacak ayak içteki ayak olmalıdır. Böyle bir kural yok. 91. soru araçlı korumalarda korunan önemli kişinin yani VIP'in makam aracında hangi özellik aranmaz? Yakıt tasarrufu olmalıdır. C şıkkı denmiş. Böyle bir özellik gerekmiyor. 92. soru korunan önemli kişinin en yakında yakın koruma personeli tarafından oluşturulan en güvenli ve en önemli halka aşağıdakilerden hangisidir? Buna iç çember ya da iç halka diyoruz. B şıkkı. 93. soru aşağıdakilerden hangisi resmi konvoy düzeninde de bulunmaz? B şıkkı İl Emniyet Müdürü'nün makam aracı. 94. soru aşağıdakilerden hangisi iyi bir yakın koruma görevlisinin özelliklerinden değildir? C şıkkı yakışıklı ve bakımlı olmak. Bakımlı olmak olabilir fakat yakışıklı olması böyle bir kural yok. 95. soru KAT ekibinin yakın koruma karşı atak timi olarak geçiyor bu kısaltılmışı. KAT ekibi aracında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? C şıkkı hemşire. 96. soru VIP yani önemli kişi koruma hizmetinin amacı aşağıdakilerden hangisinde belirtilmemiştir? VIP'in her türlü ihtiyaçlarını yerine getirmek. Böyle korumanın böyle bir amacı yok. Her türlü ihtiyaçlarını yerine getirmek değil, güvenliğini sağlamak. E şıkkında verilmiş. 97. soru 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun açısından özel güvenlik görevlileri adli görev olarak değerlendirilebilecek işlemleri kime bildirmekle yükümlüdür? A şıkkı genel kolluk. 98. soru kamu düzeni ve güvenliğini sağlamakla görevli olan genel kolluğun görevleriyle ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır denmiş. Suçlulara ceza vermek D şıkkı. Bu şey mahkemelerin görevi arkadaşlar. 99. soru aşağıdaki ifadelerden hangisi genel kolluk ile özel güvenlik ilişkisi açısından doğru bir ifade değildir? Genel kolluk ile özel güvenlik görevlileri kanunlarımızda aynı yetkilere sahiptirler denmiş. E şıkkı bu şekilde değil. Benzer yetkiler var fakat birebir örtüşmüyor tabii ki yetkiler. 100. soru mülki idare amirleri kamu güvenliğinin gerektirdiği hallerde özel güvenlik izni verilen yerlerde alınan özel güvenlik tedbirlerini denetlemeye ve yetersiz bulduğu takdirde ek önlemler aldırmaya yetkilidir. Bu durumda spor müsabakasında görevli özel güvenlik görevlisi Mehmet kimin kimlerin emirlerini yerine getirmek zorundadır denmiş. Burada 1 ve 2 yani mülki idare amiri, genel kolluk amiri. Özel kolluk amiri değil de genel kolluk amiri ile mülki idare amirinin verdiği talimatları yerine getirmek zorundadır. Evet, temel sorular bitti. Şimdi silahlı sorulara geçelim. Silah bilgisi soruları. Birinci soru. Ateşleme tertibatının unsurları hangi seçenekte doğru olarak verilmiş? E şıkkı tetik, tetik manivelası, iğne, iğne yayı, horoz şeklinde. İkinci soru. Silah temizliğinde aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz? B şıkkı sabunlu su.
Üçüncü soru, horozun çarpması ile fişeğin kapsülüne darbe yaparak patlamayı gerçekleştiren parçaya iğne diyoruz. B şıkkı. Dördüncü soru, ülkemizde yivli tabancaların ruhsatlandırılması hangi kanuna göre yapılmaktadır? C şıkkı 6136 sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkında kanun. Beşinci soru, atış sırasında fişek ateş alınmışsa öncelikle aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Fişek ateş almamışsa yani. Öncelikle aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? C şıkkı namlu hedeften ayrılmadan en az 15 saniye beklenir. Daha sonra şarjör çıkartılır, fişek dışarıya atılır. Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi silahın parçalarından birisi değildir? D şıkkı fişek. Yedinci soru, silah taşıma ruhsatı bulunan kişi silahlı olarak aşağıdaki yerlerden hangisine giremez? C şıkkı cezaevi. Sekizinci soru, aşağıdakilerden hangisi çerçeve yani gövde üzerinde yer almaz? A şıkkı tırnak. Dokuzuncu soru, aşağıdakilerden hangisi yiv ve setin işlevlerinden biri değildir? E şıkkı ateşleme sonrası fişek kovanın dışarıya atılmasını sağlar denmiş. Yiv ve setin böyle bir görevi yok. 10. soru, aşağıdakilerden hangisi nişan hattında bulunmaz? D şıkkı tetik. 11. soru, aşağıdakilerden hangisi tabancanın dolduruş yapmama sebeplerinden biri değildir? E şıkkı iğne yayı kırık ve özelliğini kaybetmiştir denmiş. Böyle bir arıza sebebi yok şeyde, dolduruş yapmama sebeplerinde. 12. soru, silahlarla yapılan kazaların sebepleri aşağıdakilerden hangisi değildir? Kurallara uymak denmiş A şıkkı, bu değildir. 13. soru, silah temizliğinde silahı sökmemiz için aşağıdakilerden hangisini ilk önce yapmamız doğrudur? D şıkkı şarjör çıkartılır. 14. soru, atış sırası bekleyen fişeğin bulunduğu yere verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? B şıkkı şarjör. 15. soru, ateşli silahlarla ilgili olarak aşağıda belirtilen kurallardan hangisi doğrudur? D şıkkı silah boş olsa bile ölü noktaya tutulur. 16. soru, kapsülün ana görevi aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı barutun ateşlenmesini sağlar. 17. soru, aşağıdakilerden hangisi tabancada kullanılma uygun değildir? E şıkkı launcher yani bomba atar tabancada kullanılma uygun değildir. 18. soru, aşağıdakilerden hangisi atış pozisyonu değildir? C şıkkı baş üzerinden atış pozisyonu. 19. soru, aşağıdaki parçalardan hangisi silahın sürgü bölümünde yer almaz? B şıkkı kabza. 20. soru, delici, kesici, ezici ve benzeri silahlar genel olarak hangi isim altında sınıflandırılıyor? C şıkkı ateşsiz silahlar. 21. soru, doğru tetik çekme aşağıdakilerden hangisinde tarif edilmiş? A şıkkı istinat boşluğunu alarak artan bir kuvvetle tetiği ezerek çekmek. 22. soru, aşağıdakilerden hangisi ateşli silah üzerinde bulunan emniyet sistemlerinden değildir? D şıkkı parmak emniyeti. 23. soru, aşağıdakilerden hangisi şarjörün parçalarındandır? B şıkkı gerdel. 24. soru, mermi çekirdeğine hız, dönüş ve yön vererek hedefe göndermeye yarayan içi boş metal boruya ne ad verilir? E şıkkı namlu. 25. soru, silah kurulu vaziyette değilken yani horoz kurulu değil, horozu hem kurup hem de aynı anda düşürme özelliğine sahip silahlara A şıkkında geçiyor. Çift hareketli silahlar diyoruz. Evet, bölüm bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.